Bir zamanlar bilgelik ve ilim sahibi bir alim etrafına topladığı gençlere dersler verirdi. Bu gençlerden biri Sübhaneke duasının derin anlamını merak ediyordu. Bir gün hocasına yaklaşıp sordu. Efendim, namazlarımızda okuduğumuz Sübhaneke duasının anlamını ve önemini bize anlatır mısınız? Bilge Hoca gencin bu samimi sorusu karşısında tebessüm etti ve şöyle dedi. Evlat, sana bu duanın derinliğini anlatmak için bir hikaye paylaşayım. Bir zamanlar adaletli ve bilge bir sultan
Şansım yok, bahtım kapalı, işlerim ters gidiyor deme. Peygamber Efendimiz'i heyecanlandıran, gök kapılarını sonuna kadar açan o muazzam olayı dinle. Bir gün Resulullah Efendimiz mescide girdi. Bir sahabenin ellerini açmış, şöyle yalvardığını duydu. Allahümme inni es'elüke bi enni eşhedü enneke entallah, la ilahe illa entel ahadüs samedüllezi lem yelid ve lem yuled ve lem yekün lehu küfüven ahad. Manası şudur: Allah'ım, şehadet ederim ki sen Allah'sın. Senden başka ilah yoktur. Sen teksin, sametsin, doğurmadın, doğurulmadın ve hiçbir dengin yoktur. İşte bu isminle senden istiyorum. Bunu duyan Peygamber Efendimiz heyecanla sahabeye döndü ve şöyle buyurdu. Canım, kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki sen Allah'a ismi azam ile, yani en büyük ismiyle dua ettin. Bilin ki bu isimle dua edildiğinde Allah mutlaka kabul eder, bu isimle istenildiğinde mutlaka verir. Sen de şimdi niyetini tut ve bu duayı oku. Kilitli kapıların nasıl açıldığını göreceksin.